Şimdi bu Filistin anlaşması ihtimali gündeme geldiği zaman, bu öneriyi koyduğumuz zaman kamuoyunda tekrar gündem olduğunda Yunanistan Dışişleri Bakanı apar topar Filistin'e ve İsrail'e gitti. Bu anlaşma sakın imzalanmasın diye.
Ne zaman efendim?
Filistin tarafı kabul etmedi.
Yaklaşık 1-2 hafta öncelik bir süreden mi bahsediyoruz? Yakın bir zaman.
Evet, geçen hafta. Geçen hafta. Yani bu tam ateşkesin öncesinde.
Hı hı.
2 gün önce ve bunun sebebinin bu anlaşma önerisi olduğunu Yunanistan açıkladı. Yani panik halinde gittiler ama Filistin tarafı kabul etmedi. Filistin Dışişleri Bakanı görüşmedi. İsrail'le görüştüler. Bu panikleme Yunanistan'ı bu panikletiyorsa ve bunu önlemek için Yunanistan Dışişleri Bakanı apar topar Filistin'e gidiyor ise ben dilerim ki bizim tarafımız da apar topar bu anlaşmayı imzalamak için gitsin.
Evet, çok önemli.
Evet, yani birisi engellemeye apar topar giderken biz de hemen apar topar bu anlaşmayı imzalamak için gitmeliyiz diye düşünürüm.
Yani teşvik. Evet.
Yani bu benim tabii fikrim.